Yüce Allah'tan kendim ve siz kıymetli iman kardeşlerim için takva niyaz ediyorum. Bizleri takva ehli kullarından karar kılsın.
Amin.
İbadetlerimizi, itaatlerimizi takva ruhuyla yapılan ibadetlerden eylesin.
Amin.
Allah-u Tebarek ve Teala Kur'an ve Ehl-i Beyt'in yolu ki her gün namazlarımızda Rabbimizden niyaz ettiğimiz ubudiyet yoludur, Allah'a kulluk yoludur. Allah'ın nimet verdikleri enbiya, evliya, salihlerin, sıddıkların, şehitlerin yoludur. Ve tek kelimeyle sırat-ı müstakim yoludur. Bizleri o yola ulaştırmasını, hidayet etmesini, o yolda bizlere sebat vermesini Yüce Rabbimizden niyaz ediyoruz. Allah-u Tebarek ve Teala ibadetlerimizi, itaatlerimizi Kur'an ve Ehl-i Beyt'in razı olduğu ibadet ve itaatlerden karar kılsın inşallah.
Amin. Amin.
Şevval ayının ortaları İslam tarihinde iki önemli savaş gerçekleşmiştir. Bunlardan biri Uhud Savaşı'dır ki hicretin 3. yılında tahakkuk etmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabının Medine'ye hicretinin 3. yılında böyle bir Şevval ayının işte 15. gününde Uhud'da, Uhud Medine'nin dışında bir dağın ismidir. Orada savaş gerçekleştiği için bu ismi almıştır Uhud Savaşı. İslam tarihinde önemli yer, önemli iz bırakan savaşlardan ve önemli dersler alınması gereken savaşlardan biridir. İslam tarihini insan okuduğu zaman, mütalaa ettiği zaman hakikaten her yerinde, her kesitinde ibret alınması, ders alınması gereken nice nükteler var ki Kur'an-ı Kerim'de de bu savaşla ilgili özellikle Ali İmran suresi 120-170. Ayetlere kadar yaklaşık 50 küsur ayette bu konudan söz etmiştir. Yani bu savaşla ilgili, savaştaki ashabın ruhiyesiyle ilgili durumlardan söz etmiştir. O savaştaki önemli birkaç nükteden ben söz etmek istiyorum. Bu savaşı Mekkeli müşrikler aslında Bedir'deki yenilgilerinin, Bedir'deki hezimetlerinin, Bedir'deki o Elebaşlarının, büyüklerinin, reislerinin katledilmesinin intikamını almak için düzenlediler ve sayıları işte 2000 civarında, 2000 ile 3000 civarında piyade, 200 atlı, 3000 civarında develeri oldu. Böyle bayağı bir kalabalık bir ordudan söz ediliyor. Yani 3000 ile 4000 arasında piyade güçten söz ediliyor. Yaklaşık işte 3000 tane deve bu savaşta. Biliyorsunuz devenin hem özellikle eskiden savaşlarda sütünden faydalanmak, nakliye noktasında üzerinde eşya taşımak, insan taşımak vesaire birçok faydaları var. Bunlar yani o günün koşullarında önemli bir donanıma sahip bir orduyla geldiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla istişare etti ve tabi Medine'de bulunan ensar, muhacirler birçoğu savaşın Medine şehri içerisinde olmasını, şehrin direkt içinde olmasını, şehirde düşmanı karşılamayı tavsiye ettiler. Ancak gençler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme özellikle şehrin dışında olmasının daha sağlıklı olacağını, özellikle Peygamberimizin amcası Hamza, Allah'ın rahmeti, selamı, mağfireti üzerine olsun, Seyyid-i Şüheda Hamza, o da aynı şekilde aynı görüşteydi ve nihayetinde Peygamberimiz bu görüşü kabul etti. Savaş şehrin dışında olacak, Uhud eteklerinde orada olacak. Bu görüşü kabul etti ve hareket ettiler, oraya konuşlandılar, yerleştiler. Müslümanların ilk etapta sayısı 1000 kişiydi. Ve bu 1000 kişiden 300 kişiye hükmeden Abdullah bin Übey isminde bir münafık sözü kabul edilmedi diye bunları geri çekti. Ama bunlar üzerinde düşünülmesi gerek. Yani bunları düşünmeyen bir Müslüman bugün doğru bir adım atamaz. Bugün aynı şekilde aynı hürafelere takılır ve din adına aslında dinsizliği yaşar. Yani peygambersiz bir din düşünülebilir mi? Peygamberin emrine uymayan bir Müslüman, Müslüman olabilir mi? Bunu Kur'an-ı Kerim diyor ki kim Allah'a ve Resulüne asi olursa bir kere açık bir sapıklık içine düşmüştür. Yani hidayetle alakası yoktur.
Buradan yola çıkarak bakın diyor ki benim görüşüm niye kabul edilmedi? Benim görüşüm kabul edilmezse ben de hükmettiğim insanları geri çekerim. Ve 300 civarında kişiyi geri çekti. Müslümanların sayısı bir anda 700 civarına düştü. Ki bunların işte 50 tanesini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Uhud'da Okçular Tepesi denilen, Uyeyn Dağı denilen Uhud'un dağının sol yamacında bir küçük bir tepe olduğu söyleniyor. Oraya yerleştirdi. Stratejik bir nokta. Dedim ne olursa olsun siz bu tepeyi asla bırakmayacaksınız. Yani biz galip olsak bile, biz mağlup olsak bile, durum ne olursa olsun size kesin emrimdir. Burayı asla terk etmeyeceksiniz dedi. O 50 kişiye tembih etti. Başlarında Abdullah bin Cübeyr isminde bir sahabe. Ve savaş başladı nihayetinde. İlk başlarda Müslümanların sayıları az olmasına rağmen özellikle okçular o tepeden, o stratejik noktadan bir anda düşünsenize 50 tane ok düşman üzerine yağıyor. Onları göz açtırmıyorlardı okçular. Müslümanlar ilk etapta başarılı oldular. Yani savaşı kazanmak üzereydiler ve kazandılar hatta. Düşman geri çekildi, kaçmaya doğru hareket ederken yanlarında getirdikleri o develerde bir sürü ganimet vardı. Tabi aşağıdakiler o ganimetlere yöneldiler. Yukarıda Okçular Tepesi'ndekiler Resulullah'ın emrini unuttu. Ha, düşman kaçıyor, biz de kaçalım, biz de gidelim oradan ganimetten paylarımızı alalım dediler ve tepeyi Abdullah, yani başlarında bulunan Abdullah bin Cübeyr'in bağırmasına, ısrarına rağmen Resulullah böyle buyurdu, gitmeyin, yapmayın, etmeyin, dinletemedi. Birkaç kişi sadece orada kaldı, onlar da şehadete erdiler. Tabi orayı boşaltıldığını gören düşman ordusunun başındaki Halid bin Velid hemen süvarilerle birlikte 200 süvari var düşün. Oradan arkadan gelerek Müslümanları araya aldı ve ağır bir darbe Müslümanların üzerine bozguna uğramış düşman bir anda galip duruma geçti. Böyle bir durum yaşandı ki اِذْ تُسْعِدُونَ وَلَا تَلْوُونَ عَلَى أَحَدٍ وَالرَّسُولُ يَدْعُوكُمْ ف۪ي اُخْرَاكُمْ. Müslümanlar döndüler, kaçtılar. Bu Kur'an diyor. Hiç kimseye bakmadan, arkalarına dönüp hiç kimseye konuşturmadı. Hatta bir orada şaya kopartıldı. Muhammed öldürüldü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Peygamberimizin ismi gelince selavat çeker.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Bu yalan haberi de duyunca tamamen moralleri çöktü ve gerisin geri dönüp kaçtılar.
Peygamberimiz yalnız tek başına kaldı, birkaç tane yanında Hazreti Ali Aleyhisselatü Vesselam ve işte Ebu Dücane gibi birkaç tane böyle Asım bin Sabit gibi birkaç sahabe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin etrafına etten duvar örmüşler, onu muhafaza ediyorlar. Diğer sahabeler çoğu kaçtı bu savaşta. Resulullah'ı bırakarak kaçtığından Kur'an söz ediyor. Ve Resul yed'ûkum fî uhrâkum. Siz kaçıyordunuz ve elçi, Resul sizin arkanızdan size sesleniyordu, bağırıyordu. Kaçmayın, gitmeyin. Bunlar gerçekten ibret alınması gereken nükteler. Ve o savaşta, böyle bir savaşta, Uhud Savaşı'nda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin mübarek dişi kırıldı, yaralandı, dişi kırıldı ve amcası Hamza Seyyid-i Şüheda feci şekilde şehit edildi. Mübarek göğüs kafesi yarılıp o göğüs kafesinden ciğeri çıkartıldı. Kim tarafından? Ebu Süfyan'ın eşi Hind tarafından, Muaviye'nin annesi tarafından. Çünkü önceki savaşta, Bedir Savaşı'nda Hamza Hind'in babasını katletmişti, öldürmüştü. Onun intikamı olarak Hamza Seyyid-i Şüheda bu savaşta şehit edildi ve Müslümanlar kazandıkları bir savaşı kaybettiler. Sebep? Sebep Resulullah'ın bir emrine itaatsizlik. İslam dini kıyamete kadar geçerli bir dindir. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin emirleri de aynı şekilde kıyamete kadar geçerlidir. Müslüman alemi eğer gerçekten başarılı olmak istiyor ise, muvaffak olmak istiyor ise tek bir yolu vardır. Başka da yolu yok. Resulullah'ın emrine kayıtsız şartsız itaat etmek. Resulullah'ın emrine itaat etmek. Resulullah'a itaatsizlikle dünyada bir başarı elde etmek tabiata aykırıdır. Onun için Kur'an-ı Kerim aynı surede Ali İmran suresinde buyuruyor ki işte Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem de
Muhammed ve Ali Muhammed.
kendisinden önce geçip giden peygamberler gibi bir peygamberdir, bir elçidir. Ondan önce de elçiler geldi. قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ. Onlar geçtiler gittiler. Vakitleri geldiğinde vefat ettiler, öldüler veya öldürüldüler. Şimdi eğer bu peygamber, bu Muhammed ölür veya
Salli ala Muhammed ve Ali Muhammed.
ölür veya öldürülürse siz gerisin geriye mi Topuklarınız üzerinde geri cahiliye geleneklerine mi döneceksiniz? Yani olabilir, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de bir insandır. Onun da eceli vakti geldiğinde ölecektir elbette ki. Ama onun getirdiği hükümler ki ölmez. Allah Celle Celaluhu ki ölmez. Allah öyle ölmez. Allah yuhyi ve yumittir. Öldüren ve diriltendir. Dolayısıyla onun getirdiği emirler ölmeyeceğine göre sizin vazifeniz ey Müslümanlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin getirmiş olduğu emirlere, yasalara harfiyen uymaktır, uygulamaktır. Tabi bu savaşın akabinde Müslümanlardan 70 veya 75 kişinin öldürüldüğü kaydedilmiştir. Küffar ordusundan, Kureyş'ten ise, müşriklerden ise 20 ila 35 kişi arasında kişinin katledildiğinden söz ediliyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada o şehitlerin her birine cenaze namazı kıldı ve cenaze namazı kılarken özellikle bir nükte dikkatten kaçmadı. O da her şehide cenaze namazı kıldığında Resulullah özellikle amcası Hamza'yı da ön tarafa o şehidin yanına aldı. Yani Hazreti Hamza'ya 70 defa cenaze namazı kılmış oldu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve bu hareketiyle de onun İslam'a ne kadar hizmet ettiğini veyahut onun İslam açısından, Peygamberimiz açısından ne kadar kıymetli, değerli olduğunu böylece insanlara, Müslümanlara duyurmuş oldu. Bir diğer savaştaki yine bu ayın 17. günü tahakkuk etmiş, o da Hendek Savaşı'dır. Hendek Savaşı da adını işte kazılan hendeklerden alınmıştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla istişare ediyor. Bu savaştan 2 yıl sonra, yani hicretin 7. yılında tahakkuk ediyor Hendek Savaşı. Resulullah ashabıyla istişare ediyor. Bu seferki ordu çünkü kalabalık, yaklaşık 10.000 civarında. Çünkü sadece müşrikler değil, Medine, Mekke civarında bulunan Yahudi kabileleri de müşriklerle müttefik olmuş, ittifak halinde olmuş. Onun için bu savaşa Ahzab Savaşı da deniliyor. Hakkında Kur'an-ı Kerim'de bir sure var, Ahzab Suresi. Neden Ahzab Savaşı denilmiş? Ahzab hizip, hizbin çoğulu demektir. Hizip grup, bölükler, farklı bölükler, farklı gruplar bu savaşa Yahudilerden, işte çeşitli kabile, Yahudi kabilelerinden bu savaşa iştirak ettikleri için, katıldıkları için Ahzab Savaşı olarak tarihe geçmiştir. Ve bu savaşa da baktığımızda bu savaşta özellikle Hazreti Ali Aleyhisselatü Vesselam'ın göstermiş olduğu o yiğitlik gerçekten hafızalarda kalmıştır. Medine'nin etrafına hendek kazılma fikrini Peygamberimize sahabelerinden Selman Farisi verdi. Dedi ki biz işte eskiden böyle yapardık, düşmana karşı savunurken böyle bir savaş taktiğimiz vardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu öneriyi kabul etti. Medine'nin etrafına geniş hendekler kazdılar. Düşman tabi geldiğinde şaşırdı. Beklemedikleri bir durumla karşılaştılar. Gördüler ki büyük kocaman hendekler ve bineklerini geçiremeyecekleri ölçüde hendekler. Ve orada beklediler. Belli bir süre beklediler. Azıkları tamamlanınca da mecburen geri döndüler. Ama bu savaşta özellikle bir tanesi vardı. Emr ibn Ebdüved denilen Arapların pehlivanı ki tarihlerde naklediyor ki 1000 kişiye bedel bir gücü kudreti olan bir böyle devenin yavrusunun ayaklarından tutup sallayacak kadar pehlivan, böyle nam salmış bir pehlivan, kahraman ve yüreklere korku salmış bir pehlivan. O bir şekilde geçti, hendeyi geçti ve karşısına çıkacak bir herif istedi. Dedi, yok mu içinizden biri gelsin beni cehenneme göndersin iddia ettiğiniz gibi veya ben onu cennete göndereyim iddia ettiğiniz gibi. Hiç kimseden ses çıkmadı. Ali el Murteza ayağa kalktı. Ya Resulullah bana müsaade edin. Otur ya Ali. Tekrar bu bağırdı ve sonunda artık dedi, ben rakip istemekten artık sesim neredeyse kısıldı. Ne yok mu içinizde bir mert yiğit? Hazreti Ali Aleyhisselam tekrar dedi ve Müslümanların hepsi başlarını gözlerini yere dikmişler ki sakın ola ki Resulullah'la göz göze gelmeyelim. Der ki sen kalk git, gitmek hemen, öldürülmek hemen. Ve iz zâgatil kulûb ve belagatil kulûbul henâcir. Hani o kalpler gırtlağa gelmişti, boğaza gelmişti korkudan. Yani yürekler öyle tir tir titriyordu ki Kur'an'ın ifadesiyle belagatil kulûb el henacir. Kalpler gırtlağa gelmişti korkudan. Orada üçüncü kez Hazreti Ali Aleyhisselatü Vesselam Resulullah'tan izin isteyince Resulullah mübarek sarığını, emamesini Hazreti Ali Aleyhisselatü Vesselam'ın başına bağladı ve mübarek kılıcını verdi. Ali Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasından da dua etti ve şu tarihi cümleyi kurdu.
İslam'ın tamamı küfrün tamamıyla şu anda karşı karşıya gelmektedir. İslam'ın tamamı küfrün tamamıyla karşı. Yani bu bir İslam ve küfür savaşıdır. Bu savaşta galip gelen hangisi ise o yeryüzüne galip olacaktır. Eğer Emr ibn Evduvat galip gelse küfür yeryüzüne hakim olacak. Eğer Ali galip gelse İslam hakim olacaktır. Bu anlama gelen cümleyi kurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Ya Rabbi, eğer sen yardım etmezsen yeryüzünde sana secde edecek, sana kulluk edecek biri kalmaz şeklinde münacat etti. Nihayetinde Hazreti Ali Aleyhisselatü Vesselam malum gitti ve o Emr ibn Evdüved'i davet etti İslam'a, dedi ya Müslümanlığı kabul et ya burayı terk et. Bu ikisini de reddedince bununla amansız bir savaşa girdi ve nihayetinde o savaşı da vurduğu kılıç darbesiyle kazandı. Tekbir getirerek Müslümanların rahat bir nefes almasını sağladı ki Hazreti Ali Aleyhisselatü Vesselam'ın vurmuş olduğu o kılıç darbesini Resulullah şu cümlesiyle övdü. Darbetu Aliyyin yevmel hendek efdel min ibadeti thakaleyn. Ali'nin Handek günü, Handek Savaşı'nda vurduğu o tek kılıç darbesi bütün cinlerin, insanların ibadet